Evet arkadaşlar, merhaba. Ee, bugünkü videomuz birazcık eğlenceli olacak. Birazcık bizi yoracak. Birazcık eforumuz, efor sarf edeceğiz. Ee, bir yedi, yedi, yedi dakika ile on dakika arası sürecek idmanımız. Bu idmanı ailece hep beraber yaparsanız çok keyifli zamanlar geçirirsiniz arkadaşlar. Evet, ilk hareketimiz, evet, çekiyoruz yukarıda. Çektik, aldık, attık, aldık içeride. Evet, kollarımızda başladık. Evet, önde arkada yaptık. Evet, yanlarda aldık. Evet. Arkadaşlar bu idman genelde bayanlar için, bayanlara özgü bir idmandır. Evet, bel kısmı için, göbek kısmı için çalıştırmak için çok idealdir. Evet, çevirdik kolları. Hemen tersini aldık. Evet, aldık belimizi. Omuz genişliğinde bacaklarımızı açtık. Kollarımızı yanlara doğru attık. Evet, arkada aldık. Evet, elimiz kolumuz paralel. Paralel bir şekilde. Evet. on tane yapsak yeterli. Evet, belimizi çevirdik. Çeviriyoruz arkadaşlar. Vücudumuzla beraber. Evet, yavaş yavaş terimizin çıktığını hissedeceğiz. Evet, önde, önde, arkada, önde, arkada. Evet. on tane yapsak yeterli olacak bizim için. Açtık bacağımızı. Kelebek yapıyoruz. Evet. Çapraza doğru yapıyoruz. Evet, başımızla takip edebilirsek bizim için çok iyi olacak. Çok uygun olacak. Evet, yukarıda aldık. Evet. Kartal hareketi yapıyoruz. Evet. Evet, şimdi par- aynısını parmak ucuna dokunuyoruz arkadaşlar. Parmak ucuna dokunuyoruz. Bugün biraz efor sarf edeceğiz. Evet. Aldık. Evet. Aldık yukarıda. Evet. Ritmik bir şekilde. Hop, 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 hop. Aldık. Aldık. on tane yapsak yeterli. Evet. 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 Hemen belimizi aldık arkadaşlar. Hemen tersine çevirdik.
Evet. Yanlarda tekrar aldık. Şimdi bacaklarımızı kapatıyoruz. Evet. bir, iki, üç. Yukarıya çıkıyoruz. Tersine iniyoruz. Evet. Yukarı çık, aşağı in. Evet. Aldık. Aynısını yanda. Evet. Yanda yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Yukarıda birleş, aşağı in. Yukarıda birleş, aşağı in. Evet. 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 Aldık. Evet, bıraktık. Evet arkadaşlar. Topla da yapabileceğimiz şeyler var. Evet. Topumuzu elimize aldık. Evet. Aldık. Ritmik bir şekilde. Hop, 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 hop. Aldık. Evet, yanda. Ortada değiştiriyoruz. Yana atıyoruz. Evet arkadaşlar. Arada böyle şeyler olabiliyor. Evet. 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 Her zaman dört dörtlük yapacak değiliz arkadaşlar. Bazen arızalar da olacak. Evet. Bıraktık, salladık, aldık yukarıda. Evet. Esnetiyoruz kendimizi. Evet. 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 Bıraktık. Evet, tekrar salladık. Evet, öne doğru götürüyoruz, geri getiriyoruz. Öne doğru götürüp geri getiriyoruz. Evet. Öne doğru git, geriye getir. Öne doğru git, geriye getir. Öne doğru git, geriye getir. Evet. Dinlendiriyoruz arkadaşlar kendimizi. Salladık vücudumuzu. Evet. Evet, ellerimiz yukarıda. Bir, topa uzanıyoruz. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, dinlendirdik kendimizi. Kaldırıyoruz arkadaşlar. Vücudumuzun yavaş yavaş terleyeceğini hissedeceğiz. Evet. Bacağımızın arasından geçirip sekiz yapıyoruz arkadaşlar. Evet. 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 Kırıyoruz dizimizi. Evet. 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 Evet.
Evet, dinlendirdik arkadaşlar kendimizi. Gayet güzel. Şimdi birazcık olayı çabuklaştırıyoruz. Evet, öne doğru gittik, geri geldik. Gittik, geri geldik. Gittik, geldik. Yana geldik. Geriye geldik. Yana geldik. Diğer yana geldik. Diğer yana geldik. Öne geldik. Öne geldik. Yana geldik. Diğer yana geldik. Arkaya. Evet. Evet. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Kesmek yok. Kesmek yok. Kesmek yok. Evet. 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 Ritmimizi bu bırakmıyoruz. Ritmi bozmuyoruz. Evet arkadaşlar. Evet, dinlendirdik. Arkada aldık. Evet, iyice terimizi çıkartıyoruz. Dışarıda. İçeride. Yukarıda. Çek. Evet. Evet. Hop. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, çektik. Bıraktık. Çektik. Bıraktık. Çektik. Bıraktık. Evet. Sıçramaya devam ettik. Salladık bacakları. Evet. Evet, çevirdik. Evet, bıraktık. Aldık. Hop. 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 Bıraktık. Salladık. Tekrar açtık. Hop. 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 Evet, bıraktık. Evet, önde ve arkada. Evet, alıyoruz arkadaşlar. Çapraz attık. Çaprazları atıyoruz. Oturduk, kalktık. Oturduk, kalktık. Oturduk, kalktık. Evet. Evet. Evet, yavaşladık. Ve ufak ufak bırakıyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, Bugünkü idmanımız birazcık yorucuydu. Birazcık nabız çıkarttık. Kendinize çok dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın. Ailenizle bu idmanı paylaşabilirsiniz. Rahat rahat yapabilirsiniz. Terleyeceksiniz. Birazcık ter akıtalım. Birazcık efor sarf edelim. İyi idmanlar, iyi çalışmalar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Evde kal Ankara, evde kal Türkiye. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.